Merhaba arkadaşlar.
Hola amigos.
Bu hafta yine sizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Tıp öğrencilerinden çok gelen bir soru vardı. Onunla başlayacağım. Tıp fakültesinden mezun olan birisi uzmanlığı Türkiye'de mi yapmalı sence yoksa İspanya'da mı yapmalı?
Evet, bu gerçekten önemli bir konu. Bana da özelden çok fazla sorular gelmiş bununla ilgili. Bu gerçekten çok kişisel bir konu. Her iki türlü de yapılabilir. Benim kişisel tercihim uzmanlığın Türkiye'de yapılıp daha sonra yurt dışına çıkılması şeklinde ya da İspanya'ya gelinmesi şeklinde.
Hı hı.
Çünkü bunun iki nedeni var. Birincisi gerçekten Türkiye'deki uzmanlık eğitimleri çok iyi Avrupa'ya göre ya da en azından benim uzmanlık eğitimi aldığım dönemde öyleydi.
Hı hı.
Şu anda nasıl bilemiyorum. İkinci bir ve daha önemli bir nedeni ise burada uzmanlık eğitimi alma süreci biraz zorlu bir süreç.
Hı.
İspanya'da özellikle. Fakat uzmanlığınızı Türkiye'de yapıp uzmanlık belgenizle buraya geldiğiniz zaman uzman olarak çalışmanız daha kolay. Özellikle İspanya'da. Bundan bahsetmiştik zaten daha önceki videolarda. Biraz daha onu açıklayayım.
Hı.
Benim yaptığım gibi eğer uzmanlık eğitiminizi Türkiye'de alıp İspanya'ya gelirseniz ilk önce tıp diploması denkliğinize başvuruyorsunuz. Tıp denkliğinizi aldıktan sonra çoğu yerde uzman olarak uzmanlık belgenizle denkliği olmadan uzman olarak çalışabiliyorsunuz. O gerçekten kolay bir yol uzman olarak çalışmak isteyen kişiler için. Tabii uzmanlık denkliğinize de başvuruyorsunuz. Fakat o sürecin bitmesini beklemenize gerek yok. Sadece tıp fakültesi denkliğiyle uzman olarak da çalışabiliyorsunuz burada. O yüzden bu yol gerçekten kolay bir yol. Özellikle şehir hastaneleri olsun, özel klinikler olsun tüm hastaneler kabul ediyor. Sadece tıp denkliğiyle uzman doktor olarak sizi işe alıyorlar.
Hı hı.
Zaten uzmanlık denkliğinizde yine tıp denkliği gibi başvuruyorsunuz. Özel olarak bir tek uzmanlık belgenizi vermeniz gerekiyor. O da tabii biraz daha uzun sürüyor, üç dört sene gibi ama sonuçta denklik alıyorsunuz. O şekilde uzmanlığınızı da burada saydırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Diğer yol ise yani direkt tıp fakültesini bitirdikten sonra buraya gelirseniz biraz daha zorlu bir süreç sizi bekliyor. Eğer pratisyen hekim olarak çalışmak istiyorsanız onda bir sorun yok. Direkt yine tıp denkliğinizi alıyorsunuz. Daha sonra her yer sizi pratisyen hekim olarak kabul edebiliyor. Aile hekimi olarak da çalışabiliyorsunuz tıp denkliğiyle. Yine acil hekimi olarak da çalışabiliyor. Uzman doktor olarak çalışmak istiyorsanız burada M I R denen bir, hani bizdeki T U S gibi bir sınav var.
Hı hı.
Ona girmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle düşünün, bu sınav gerçekten T U S gibi bir sınav ve buna çalışmanız gerekiyor. Bu sınav İspanyolca olan bir sınav. Yani bunun için İspanyolcayı çok iyi bilmeniz gerekiyor.
Hı hı. Bununla ilgili mesela tıp denkliği için B iki dil sertifikasının olması yeterliydi.
Ee, peki bu M I R sınavına girmek için yine ayrı bir sertifika almamıza gerek var mı? Dil için özellikle.
Denklikte bizden B iki isteniyordu. Hem e, tıp fakültesi, tıp diploması denkliğinde hem de uzmanlık denkliği başvuruların ikisinde de B iki seviyesinde dil sertifikası yeterliyken eğer M I R'e girmek istiyorsanız, yani uzmanlık sınavına girmek istiyorsanız C bir seviyesinde dil sertifikası istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
En yüksek seviyelerden bir tanesi C bir seviyesi.
Hı hı.
Burada çok fazla Latin Amerikalı yabancı uyruklular da var. Tabii ki sizin rakipleriniz o sınavda Latin Amerikalılar oluyor. E, bu durumda onların ana dili zaten İspanyolca olduğu için sizden bir adım önde başlıyorlar. O yüzden biraz daha e, zorlu bir süreç.
Tabii başka bir dezavantaj da e, kontenjan açısından olabilir. Çünkü e, burada uzmanlık sınavına girdiğinde yabancı uyruklar için açılmış kontenjana başvurabiliyorsun sadece diyebiliyorum. Daha kısıtlı bir tercih imkanınız olacak. O da belki biraz daha zorlayabilir süreci.
Evet, aynen öyle. Tercih yaparken de kontenjan sayısı yabancı uyruklular için ayrı bir kontenjan var.
Hı hı.
Genel kontenjandan tercih edemiyorsunuz.
Hı
Tabii ki yabancı uyrukluların kontenjanları da çok çok daha az diğer e, İspanyolların kontenjanlarına göre.
hı.
Eğer imkanınız varsa Türkiye'de uzmanlığınızı alıp buraya gelirseniz hem uzman doktor olarak e, iş bulmak açısından daha kolay oluyor.
Hı. Peki Türkiye'deki asistanlık süreciyle buradaki asistanlık sürecini karşılaştırabilir misin Onur?
Onu şöyle karşılaştırayım. Ben buraya ilk geldiğimde Barcelona'nın en büyük üniversite hastanelerinden biri Vall d'Hebron Hastanesi'nde staj yaptım observer olarak.
Hı hı. Hı
Orada tabii ki oranın asistanları da vardı. Radyoloji asistanları. Bizle birlikte onlar da rotasyon yapıyorlardı. O yüzden biraz asistanlık hayatını biliyorum.
hı.
Tabii ki Türkiye'deki asistanlığa göre biraz daha rahat bir asistanlık geçiriyorlar burada. Özellikle nöbet tuttukları zaman kesinlikle nöbet ertesi izinliler.
Hı
Ne olursa olsun o ertesi günü hiçbir şekilde hastanede kalmıyorlar. Hasta sayıları yine daha az. Buradaki genel olarak iş yoğunluğu daha az.
hı.
Türkiye'de biliyorsunuz bu asistanlık bitirme süreci gerçekten zorlu oluyor. İlk önce bir tez hazırlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonra tez sınavına ayrı giriyorsunuz. Daha sonra bir de uzmanlık sınavı oluyor.
Sınavına ayrı giriliyor. Evet.
Asistanlığı bitirme sınavı, o da bir beş kişilik jüri.
Evet. Evet.
Herkes ayrı sorular soruyor. Burada uzman olabilmek için asistanlık sonunda herhangi bir sınav yok.
Hı hı.
Yani ikisi de ne tez hazırlanıyor ne de asistanlık bitirme sınavı.
Hı
İkisi de yok. E, sadece burada yıllık e, bir takım değerlendirilmeler yapılıyor. altı ayda bir ya da yılda bir bazen sınavlar e, yapılabiliyor ya da onların devamlılığı göz önünde bulunuyor.
hı. Hı.
Bir değerlendirme yapılıp notlar veriliyor. Ayrıca dört senenin ya da beş senenin sonunda ayrı bir sınava ya da bir sözlü sınava girmeleri gerekmiyor.
Ne güzelmiş.
Evet.
Eğer M I R'i kazanıp asistanlığı kazanabilirseniz asistanlığı bitirip uzman olmak Türkiye'den daha kolay buradaki o süreç. Ama e, tabii ki M I R'i kazanmak sıkıntı olabilir. Özellikle ana dilimiz İspanyolca olmadığı için bizim.
Dil açısından, evet belki. Hı hı.
Burada bizim hani bizdeki T U S dershaneleri gibi burada da M I R dershaneleri, M I R kursları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar için de en az dokuz on ay ya da bir, bir buçuk sene ona hazırlanıyor insanlar.
Hı.
O şekilde bir süreçte sizi bekliyor eğer burada uzmanlık yapmak istiyorsanız.
Ee, aslında bunu daha önce açıklamıştık ama yine e, benzer sorular gelmeye devam ediyor. Özellikle iş bulmakla alakalı. Özellikle hem pratisyen doktorlar için hem uzman doktorlar için belki tekrar açıklayabiliriz. İş bulma süreciyle alakalı bize neler söyleyebilirsin kendi deneyimlerinden?
Gerçekten burada iş bulmak çok kolay. Denkliğiniz olduğu zaman hem uzman doktor olarak hem de e, pratisyen hekim olarak e, iş çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi ben tıp denkliğini aldım. Daha hiç uzmanlık denkliğim daha yoktu. Ve iş aramaya başladım uzman olarak. Hangi hastaneye gidip başvurduysam hepsinden kabul aldım. beş altı tane hastane beni kabul etti. Özellikle şu anda tam Covid sonrası çok fazla açık var. Direkt bir devlet şehir hastanesi kabul etti. Yine bir vakıf hastanesi, çok büyük bir vakıf hastanesi kabul etti. Bir özel hastane, özel klinikler. Gittiğim her yerden kabul aldım açıkçası.
Hı hı.
Genelde şey diye düşünebilirsiniz. Burada çok fazla yabancı uyruklular var. Ona rağmen hala iş kolay bulunabiliyor mu? Gerçekten bulunuyor. Çünkü anladığım kadarıyla doktor olarak burada yabancı uyruklu kişi iş açığı karşılayacak kadar değil diye düşünüyorum.
Hı.
Şöyle bir hikaye anlatayım. Benim şu anda çalıştığım yere nasıl başvurduğumla alakalı. Daha öncesinden beş altı tane hastaneyle görüşme yapmıştım. Hepsi de e, tamam başlayabilirsin dediler bana ama şartlarını tam olarak beğenmiyordum. Ya evime uzaktı bazıları ya da hepsinin böyle çalışma saatleri fazlaydı.
Hı hı.
Tam full çalışma saatleri.
E, fazla derken yanlış anlaşılmasın Onur, <laughs> tam zamanlı çalışmadan bahsediyorsun değil mi?
<laughs> Evet, hepsi e, tam zamanlı çalışma istiyordu.
Evet. Ben part-time istediğim için.
Yani ben evet part time arıyordum.
Evet.
Haftalık kırk saat burada tam zamanlı.
Hı hı.
Genelde işte dokuz beş arası, haftanın beş günü dokuz beş arası çalışmak istemiyordum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden kabul etmedim hiçbirini ilk başta. Bir gün yolda bir hastanenin önünden geçiyordum arabayla. Dedim bu hastanede bir durayım, bir konuşayım. Ve yanımda hiçbir şekilde ne bir C V'm vardı, hiçbir şeyim yoktu. Gittim, radyoloji anabilim dalı başkanıyla görüşmek istediğimi söyledim. Hemen beni kabul etti. Ve ona ilettim, ben şu anda iş arıyorum. Bu yakın bir civarda oturuyorum. Buradaki hastanelere gidip iş arıyorum dedim. Ve anabilim dalı başkanı bana, Aa, bizim de burada radyoloji, radyolog ihtiyacımız vardı. Yeni bir radyolog da işe aldık. Yalnız hala ihtiyacımız var dedi.
Hı hı.
Ben hemen bir yönetimle konuşurum. Sen bana bir C V'ni yolla dedi.
Hı hı.
Ve ben part-time istediğimi de söyledim. Ona da çok olumlu baktılar. Salı günüydü bu. O akşam C V'mi yolladım. Ertesi günü yönetimle konuşmuş anabilim dalı başkanı. Ee, Perşembe günü de beni aradılar. Okey e, verdiler yani.
Başlayalım.
Hiçbir şekilde ayrıca bir sorgulama, hiçbir şey olmadı. Yani bu kadar kolay gerçekten iş bulmak ve bu kadar hani doktora ihtiyaçları var.
Hı. Peki, teşekkür ederim Onurcuğum. Bu hafta sorular bu kadardı.
Rica ediyorum.
Ek sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.